Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere SCUM'da server setting nasıl yapılır, e, single player server ayarları nasıl yapılır, onlardan bahsediyor olacağım. Şimdi arama kısmına yüzde app data yüzde diyorsunuz, aratıyorsunuz. Ondan sonra açılan sayfada roaming'de eğer varsa SCUM, oraya giriyorsunuz. Eğer yoksa app data'ya girip local'e giriyorsunuz ve orada SCUM buluyorsunuz. SCUM bulduktan sonra save'de giriyorsunuz. Save'de save file, save'de config'e giriyorsunuz. Windows No Editor'e giriyorsunuz. Ardından aşağı inip server settings'i bulup birlikte aç deyip not defteriyle açıyorsunuz. Burada karşınıza çıkıyor. Şimdi bazıları exterior pawn amount, interior pawn amount vesaire. Bunlar e, şu anda bende ikişer ikişer görüyorsunuz. Çünkü iki tane save'im var. E, hangisinin hangi save olduğunu söylemiyor. Direkt yapıştırıyor buraya. Dolayısıyla çok fazla yapabilecek bir şey yok. E, sizde bunlar tekse sıkıntı değil. Aynı muhabbet. E, hayvan sayısı, kuş sayısı, ondan sonra e, zombi sayısı dünyada olabilecek. Ondan sonra şu kısımda yanlış hatırlamıyorsam e, bakıyorum, Wild Pawn Interior. E, exterior zombi. Ben bir aşağıya bir kod bırakacağım. Yanlış hatırlamıyorsam şunlardı e, o kod. E, şu kısımdı. E, bunlar e, doğada spawn olan zombiler. İçeride binaların içinde spawn olan zombiler. Binaların dışında spawn olan zombiler. Sentry'leri buradan kaldırıyorsunuz. Maximum sentries in world diyor. Normalde bu birdir. Bunu sıfır yaptığınız zaman kalmıyor. Maximum allowed vehicles, altmış dört tane araba var diyor maksimum. Onları şey yapıyor. Wild Amount Modifier. Şimdi Wild Pawn Modifier e, bunlar şey zombi miktarlarını e, modifiye ediyor. Yani şurası, içerisi, dışarısı ve şey, bu normalin üç katı ya da iki katı anlamına geliyor. Ben de şu anda standart save'de hepsi üç katı şeklinde. Yani normalde bir kasada bana işte beş tane zombi doğuyorsa dışarıda, bu exterior e, pawn amount'u ben üç yaptığım zaman on beş tane zombi doğuyor. Olay bu. Onun dışında günün e, başlama saati, işte zamanın hızı yapabiliyorsunuz. E, karanlık e, fırtına ihtimali, sektör, e, shelter ve squad mate spawnları, yani e, öldüğünüz zaman spawn olabileceğiniz yerleri eğer seçebilme hakkı veriyorsanız kendinize, bunlar buradan. Yoksa sadece random mesela. Random location spawn price, bu şan puanıyla olan muhabbet. Bunu işte atıyorum bir, bir puan yapabilirsiniz. Ya da beş yüz puan yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. E, bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Böyle aşağıya cargo drop, işte fall delay bu kadar, fall duration bu kadar, işte destruct time bin iki yüzmüş mesela. E, büyük ihtimal saniye diye tahmin ediyorum. bin iki yüz dakika değildir yani. E, İşte event arası mesafe falan filan, bunların hepsi yazıyor. E, sentry'lerin damage'leri, zombilerin damage'leri e, on olarak şey yapabiliyor. Arttırılabiliyor. Fuel drain, batarya drain, araçların yakıtları ve batarya miktarlarıyla alakalı da e, kısmısını buradan bulabiliyorsunuz. Olay bu. Bunu alıyorsunuz, save ediyorsunuz. Ondan sonra başladığınız takdirde oyunuza single player, yani oyun kapalıyken yapın, save edin. Oyunu açın tekrardan, single player save'iniz bu şekilde güncellenmiş olacak. Aşağıya yazdım bu gerekli kodları. İşte exterior allowed bunlar bu, budur budur. Siz oradan alıp kendi istediğiniz rakamı sonuna ekleyip e, save edebilirsiniz. Bu bölümde böyle olsun. Başka bölümde görüşürüz. Bye bye.